Çocuklara iki tane marshmallow aldım. Acaba neredeler? Çocuklar, neredesiniz? Aa, bu da ne? Buraya ne yapmışlar böyle bunlar? Bunun içindeler mi acaba? Aa, Fatma var. Fatma. Aa, uyumuş. Neyse uyandırmayın bari, şuraya koyayım. Kalkınca görür. Şurayı da kapatayım. Güzelce uyusun. Oo, burada ne görüyorum? İki tane marshmallow. Kim koymuş ya bunları? Annesi koydu herhalde. Oo, çok güzel. Çilekli mi ne bunlar? Bakayım. Çilekliymiş ya. En sevdiğim. Aa, sesler geliyor ya. Annesi mi geliyor? Saklanayım en iyisi. Balkona mı saklansam acaba? Balkona geçeyim, balkona. Beni burada kimse bulamaz.
Anne. Anne.
Ne oldu? Fatma uyandın mı anneciğim? Kalktın mı? Burası ne güzel olmuş böyle. Nasıl uyudun içinde öyle sen?
Ben dalmış ben işte.
Hulusi'yi bulamadım ya. Sen buraya uyumuşsun ama Hulusi yoktu.
Ben
Aa, burada marshmallowlar vardı. Görmedin mi anneciğim?
Yok, görmedim ki.
Buradaydı anneciğim, bak. Oralara bak be, yok mu?
Anne yok.
Allah Allah, kim aldı ya? Hulusi de yok. Hulusi nerede? Aşağı mı indi yoksa?
Bilmiyorum ki.
Arkadaşlar mı çağırdı?
Evet, arkadaşlar çağırmıştı.
Bunlar nereye gitti? Marshmallowlar yok.
Evet.
Allah Allah, Fatma ya. Nereye gitti acaba? Bu da ne? Aa, gördün mü Fatma? Helloneybor almış. He, ben aldım tabii. Buraya koydun gittin. Bir de canım çekti. Ver bakalım onları. Yok, vermeyeceğim ya. Vermeyeceğim. Helloneybor, onları istiyor musun? Evet, istiyorum. O zaman seninle bir oyun oynayalım mı? Evet, oynarım. Tabii. Ben çok güzel oyun oynarım. O zaman ne oynayalım Fatma?
Yerde lav.
Evet, yerde lav var oynayalım. Yastıklar dizelim buraya. Olur mu? Hadi getirin de dizelim ya. Getir. Fatma getir hadi.
Tamam.
Hadi beraber dizelim. Hadi dizin bakalım.
Getir bunu da buraya koyun. Ha, Fatma'nı da oraya koy. Hello Neighbor'ını da oraya koy. Tamam mı? Yeter mi bu kadar? Evet Hello Neighbor, hazır mısın peki? Hazırım hazırım. Hadi oynayalım. Canım da marshmallow çekti ki. Yiyeyim de kendime geleyim ya. Hadi geç karşıya. Hello Neighbor karşıya geç. Hazır mısın Hello Neighbor? Evet hazırım. O zaman 1, 2, 3 başla bakalım. Oh, oh, oy, düşeceğim düşeceğim. Ay, düşmemem lazım. Hadi Hello Neighbor düşme, sakın düşme. Hoppa. Oo, iyi, iyi atladım ha buraya. Burası çok kolay. Neyse hadi hadi. Hoppa. Gel gel daha var. O ne kadar zormuş ya. Çok yoruldum. Gel bakalım atla. Son kez evet al bakalım. Hello Neighbor kazandı. Fatma sen de oynamak ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. 1, 2, 3 başla. Evet Fatma. Oo, çok güzel yapıyorsun Fatma. Al bakalım sen de kazandın. Hadi afiyet yiyin.
Wow. Yes.
Oo kazandım ya. Oo ben çok güçlüyüm. Ben çok güçlüyüm.
Ben de.
Hadi bakalım yiyin bakalım.